Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla günün değerlendirmesini yapmak üzere tekrar karşınızdayız kardeşlerim. Piyasamız düşerken tabii ki güzel haberler de var arkadaşlar. Yorum ve analizlerimize geçmeden kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Arkadaşlar, BİTCOİN analizine geçmeden önce güzel bir haberim var. Onu hemen başlık olarak vereyim. Shiba ve 4 tane altcoin arkadaşlar iki borsada birden listelenecek. Bu haberi başlık olarak veriyorum. Açıklamasına tabii ki az sonra geleceğiz. BİTCOİN ve Ethereum'un yorumundan sonra bu haberin detayına ineceğiz arkadaşlar. An itibariyle Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar 42.800 bandında şu anda yataya bağlamış görünüyor. Yani bir önceki videomda da hemen hemen fiyatlar buralardaydı. Buralara yakındı. 42.700, 42.800. Evet. BİTCOİN düşüşü kaç dolarda bitecek? Asıl soru burada değil mi? BİTCOİN fiyat tahminleri yapmıştık daha önceden de biliyorsunuz. Arkadaşlar, kripto para piyasalarında dün akşamdan beri yani saat 21 itibariyle BİTCOİN öncülüğünde yeniden düşüşlere geçen kripto para piyasaları bu kez de FED toplantı tutanakları Mart ayında faiz artırmayı işaret ediyor. Elbette Kazakistan'da da bugün de verdiğimiz gibi haberde Kazakistan'da da yaşanan bu sorunların madencilerin nasıl etkileyeceği ve ABD'de komitenin BİTCOİN enerji tüketimini araştırıyor olması da negatif havayı destekliyor. Evet, BTC ayıların mücadelesi. Evet, gelen olumsuz haberler yüzünden tabii ki böyle bir söylenti yapabiliriz. Ayılar mücadelesi diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde. Boğalar aşağı yönlü düşüşlerde de ayılar mücadelesidir. Gelen olumsuz haberlerde dedik. Bunlarla birlikte daha aktifleşen ayılar düşük hacimli satışlarıyla piyasada ciddi bir baskı oluşturdu. Peki bunun ana sebeplerinden biri de arkadaşlar karşılaşılan satışı karşılayacak güçte alım pozisyonların olmamasıdır. Yani ayılar adeta bir kara deliğe mal boşaltıyor. Korku ve açgözlülük endeksimiz açmama gerek yok. Zaten baktığınızda göreceksiniz bugün 15 seviyelerine kadar gevşedi. Ve yatırımcılar fiyatın daha da aşağıya sarkmasından endişe duyuyorlar.
Arkadaşlar şunu hatırlatıyorum. Bir önceki videolarımızda, yani bir önceki değil de daha önceki videolarımızda bu aşağılarda oluşumuz, yani mal alışı için, kripto paralara girişi için bir fırsat olduğunu dile getirmiştik. Çoğumuz bu açgözlülük endeksinin 70-80'lerin üzerine çıktığında piyasaya girmeye çalışıyorlar. Buralar zaten artık tepe olmuştur. Buradaki tepelerden piyasaya girildiğinde %20, %30 düşüşler göz önünde bulundurmalıdır. Ama şu anda neredeyiz? Açgözlülük endeksimiz %15'e kadar düştü. Öyleyse piyasalara büyük bir fırsat geldiğini ben düşünüyorum. Arkadaşlar Bitcoin'in fiyatını söyledik. Bakınız bu günlük grafik. Eğer bakınız 45.400'e dayanamadı, bu destek dayanamadı ve kırıldı. 42.500'leri test etti. Daha önce bakınız, daha önce 21 Eylül'de test ettiği, evet 21 Eylül'de bakınız nereyi test etmiş? 39.700. Daha önceki bir önce, yani 1 ve 2 önceki videonun ikisinde de vurguladık. Kötü senaryo 39.800 dedik. Burada test etme durumu olabilir arkadaşlar. Çünkü hava olumsuz yönde esiyor. Evet. Her ne kadar Bitcoin'de böyle geri çekilmeler devam etse de bazı altcoin'ler bir anda fırlama pozisyona da gelebilir. Eğer Bitcoin buradan aşağıya gelmediği zaman, yani %1'lik yukarı yönlü hareketinde bazı altcoin'ler inanın 15, 20, 30 yükselişler, hatta ralliler bile yapabilir. Onun için bu fırsatları parası olanlar değerlendirebilirler kardeşim. Araştırmalarınızı yapın, ona göre değerlendirmenizi de yapabilirsiniz. Peki Bitcoin'de durum bu. Ethereum arkadaşlar, bakınız günlük grafiğinde Ethereum EMA 50'nin altında, 200'ün de altına sarkmak üzere günlük bantta. Öyleyse daha önce onun da bakınız 20 Eylül 2021'de test ettiği nokta 2679 dolar. Buraya göre daha çok yukarıdayız. Gelir mi? Kötü senaryolar devam ederse şimdilik hedefte 3160'lar var. Evet, eğer buralardan geri dönmez isek, yani Bitcoin 42.500'ün üzerinde durup da yukarı dönmez ise aşağıya test etmeye çalışır ve olumsuz havayı fiyatlandırmaya çalışırsa işte o zaman Bitcoin'in geleceği yer 39.000 seviyeleri ve Ethereum'un da 3000 dolar ve altı görünüyor.
Ki bu kötü senaryo. Ama yok dönersek yukarı işte o zaman rahat bir nefes alacağız anlamını taşır. Arkadaşlar az önceki dediğim habere geçelim. Coinleri de sonra inceleyeceğiz. Shiba ve 4 altcoin yatırımcılarına dedik ki müjde veriyoruz. Çünkü bu ay içinde listelenecekler. İki tane farklı borsada. Bakınız. Crypto Exchange ve Uphold kripto para borsaları Ocak ayı listelerini duyurdu kardeşlerim. Önce gizlilik odaklı altcoin projesi Monero. Kullanıcıların herhangi bir sınırlama veya kısıtlama olmaksızın işlemleri yapabileceği P2P mimarili kripto borsalarında listeleniyor. New York merkezli Uphold'da Shiba Inu'yu listeleyeceğini ve tarihini bildirdi. Bunu da az sonra açıklayacağım. Gizli odaklı altcoin Monero kripto listesinde arkadaşlar Krypton Exchange KYC şartı olmaksızın herkesin kullanımına açık olan Monero'yu duyurdu. Listelediğini duyurdu. Peki bu P2P ekosistemi tarafından desteklenen borsaya eklenen ilk üçüncü taraf altcoin projesi olarak yayınlanacak. Krypton Utopia'nın merkezi verileri depolama olmaksızın tamamını P2P mimarisi, yani tamamen P2P mimarisinin üzerine inşa edilmiş anonim bir blockchain ekosisteminde çalışan eşler arası ağının bir parçasıdır. Ağ, kullanıcıların gizlilik için tasarlanmış Krypton listesiyle Monero topluluğu artık kripto para birimini herhangi bir sınırlama veya kısıtlama olmaksızın satın alabilirler, satabilirler, güvenli bir şekilde de değiştirebilirler şeklinde açıklama geldi Crypto Exchange'den. Evet, Crypto Exchange biliyorsunuz Crypto.com borsasıyla birlikteler. Shiba ve 3 altcoin'i listeliyor arkadaşlar. Yani Uphold borsası, nerede bu Uphold borsası? New York merkezli, evet, New York merkezli kripto para borsası Uphold son aylarda listelediği çeşitli tokenlar var arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz 30 Eylül 2021'de Casper'ı listeledi, Terra Luna'yı listeledi, Thorchain'i listeledi, yani Rune'yi. Bunları projelerini listesine eklemişti. Bu yeni duyuruda ise Shiba Inu 15 Ocak'a kadar listeleyeceğini bildiren platform, bunun yanında da Track yani Origin Trail, Mina, bildiğimiz Mina, siz biliyorsunuz zaten, RV bildiğiniz AR listeleneceğini bildirildi arkadaşlar. 15 Ocak'a kadar bunların da listeleneceğini duyurdu.
Şimdi neydi bunlar? Mina'yı biliyoruz zaten. Mina'dan bakalım arkadaşlar. Mina an itibariyle %7.7'lik geri çekilmesi var. Evet, 15 Ocak'a kadar bunlar listelenecek. Peki fiyat 3,5 dolarlarda. Mina nereyi test etmiş arkadaşlar? 6 dolar 68 senti ne zaman? 12 Kasım'da görmüş zaten. Şu anda ne yapmış? Bir üçgen formasyonunu tamamladı bu düşüşüyle beraber. Bakınız, üçgen formasyonunu tamamladı ve yukarı kırılımını gerçekleştirdi. Bu demektir ki tekrar döndüğünde hatta günlükte de alışların olduğunu bakınız burada söylememiz Mina için mümkün. Alışların olduğunu söyleyebiliriz. RSI 50'nin üzerinde, EMA 50 günlüğün üzerine atmak üzere kendini ve yukarı yönlü Mina'da bir hareket gelebilir. Ne zaman? Bitcoin yataya bağladığında. R dedik arkadaşlar. Evet, R'da da şu anda bakınız EMA 50 ve 200 günlük ortalamalarında üzerinde duruyor R. Onda da bir üçgen formasyonu tamamlanmıştı ve yarı formasyon tamamladıktan sonra şuradaki düşüş Bitcoin'in düşüşünden meydana geldi. Şu anda da %3'e yakın geri çekilmesiyle R arkadaşlar 54,5 dolar seviyelerinde seyrediyor. XMR Monero arkadaşlar. Monero'da bakınız fiyat bazında 339 dolarları test etmişti. Ne zaman test etmiş? 25 Ağustos'ta. Şimdi nerelerde? 199 dolarlarda. Evet, şu düşüş biliyorsunuz dün akşamki düşüş burası. Güzel bir düşüş gerçekleştirdi. Öyleyse şu anda da %3,5'luk geri çekilmesiyle yoluna devam ediyor. Alışlarında olduğunu görüyoruz. Geri döner mi? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu haberleri vermeye çalıştık sizlere. Peki, geldik Shiba'ya, değil mi? Shiba'ya bakalım. Arkadaşlar, Shiba'da da durum, bakalım ne durumda. Evet, Shiba şu anda tekrar toparlanıyor görünüyor. %1 civarında bir geri çekilmesi var. Nerelere kadar test geldi Shiba'dan arkadaşlar? Shiba 28'leri test etti. 4.0 28'leri şu an tekrar 30'un üzerine attı kendini. Bu haberi şimdiden fiyatlar mı? Önümüzdeki günlerde fiyatlar mı? Yani listelenmeden hocam bize haber vermiyorsunuz, listelenince haber veriyorsunuz diyordunuz. İşte size listelenmeden verilen bir haber kardeşim. Ayın 15'ine kadar listeleneceğini açıkladılar. Öyleyse bu haberi de sizlerle erkenden paylaştığımız için mutluyuz.
Bakalım bu haberi bir önümüzdeki günlerde Shiba Inu nasıl fiyatlayacaktır? Shiba Inu için daha fazla yoruma gerek yok. Şu anda dediğimiz gibi 4.030'un üzerinde. Evet, üçgen formasyonu onda da tamamdı. Tekrar geri döndü. Formasyonu yataya bağlamış durumda. Şimdilik bu şekliyle yatayda devam ediyor. Tekrar EMA 50 günlük ortalamalarında üzerine atması gerekir kendini. Peki Shiba'ya gelmişken bir de Doge diyelim hemen yanında. Arkadaşlar Doge bütün ortalamalarında altında ve 0.15 doları test etti. Hatta 14.81'e kadar geldi. Şu anda tekrar 15.84'lerde Shiba kendini bir anda yine 16, 17, 20'lere doğru alabilir. Dogecoin kendini 16, 17 ve 20'lere doğru alabilir tekrar geri dönüşlerde. Şu anda çok küçük miktarda bir kırmızı ve 0.44 seviyelerinde Doge bile diğer altcoin'lere nazaran oldukça kuvvetli dayanan coin'lerden biri arkadaşlar. Bir de Dogelon diyelim, oradan sonra geçelim. Dogelon 15-16'lardan 13.5'lara kadar geriledi ve onda da şu anda EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların hala üzerinde seyrettiğini, alışlarında olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim Metaverse coinlerinden. Arkadaşlar Metaverse'den AXS %2,5 geri çekilme devam ediyor satışlar. EMA 50 ve 200 günlük ortalamaların altında ve 78 dolar bandında. Evet, 73 dolara kadar çekilmişti. Bunu biliyoruz dün. Şimdi Gala'ya bakıyoruz. Gala arkadaşlar 0.37'lere kadar hatta 33'lere kadar iğne attı. Evet, çok güzel bir alım fırsatıdır aslında. Yani tabii ki buradaki anlattıklarımızın hiçbirisi al tavsiyesi, tut sat tavsiyesi değildir arkadaşlar. Araştırmalarınızı kendiniz yapmak durumundasınız. The Sandbox'a bakıyoruz. 5 dolar seviyelerinde, 5 doların altına inmediği sürece bakınız. Burada 5 dolar direnci var, desteği var. Bunu kırmadığı sürece EMA 200 günlük ortalamaların üzerinde tekrar 50 günlük ortalamaların üzerine atarsa evet Sand tekrar 6 ve 7 dolar seviyelerini ziyaret edebilir kardeşlerim. Mana'ya bakıyoruz. Evet, Mana güzel bir yeşil çizgi atmış. Bakınız %10-11'lik bir yeşil çizgi bu. 3 dolar 12 sent seviyelerine kadar, hatta 3 dolar, şuradaki iğneye bakarsak 3 dolar 30'lara kadar tekrar bugün geldi. Yani Mana buradan hiçbir kayıp yaşamamış oldu. Zaten buralardaydı Mana'nın fiyatı. Buralarda seyrediyordu. Mana 0'a 0, elde 0. Yani manası olanlar ben zarar ettim bu düşüşten demesin arkadaşlar. Çünkü bu düşüşte mana düşmedi. Düştü ama bir anda toparladı kendini geri. Bir anda. En hızlı toparlayanlardan biri de mana olmuş arkadaşlar.
Hocam niye Mana'yı övüyor? Övmüyorum arkadaşlar. Burada ne gördümse onu söylüyorum. Zaten önceki analizlerimizde Mana 3.30'larda değil miydi? 3 dolar 30 sentlerdeydi. Öyle şimdi nerelerde? Şimdi bakınız bugün yine 3.30 3.40'a yaklaşmış. Şu anda 3.18'lerde. Bu bant aralığında gidiş gelişleri var. Şu fiyat olarak da %10'a yakın yukarıda. Hangi altcoin'de %10'a yakın yükseliş var? Hiçbirinde yok. Hiçbirinde yok arkadaşlar. Yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Çıkmışsa çıkmıştır bir coin, düşmüşse de düşmüştür. Rahmetli Demirel'in dediği gibi dün dündür, bugün de bugündür. Evet. Neyse onu anlatıyoruz arkadaşlar. ENJIN. Arkadaşlar Enjin'e bakıyoruz. %2.10'luk yukarıda. 2,5 dolar bandında. Evet. Enjin'de de bakınız. ENJIN şurada 19-20 Aralık'ta arkadaşlar bu fiyatın altındaydı zaten. Nerelerdeydi? 2 dolar 19'lardaydı. Geldi 3 dolar 34 sente kadar iğneledi. Buradaki direnci kıramadı. Döndü geri. Tekrar geldi. 2.85'lere kadar çıktı. Ve geri dönüşü muhteşem oldu. Yani Bitcoin'le beraber o da 2.30'lara kadar geriledi. Şu anda 2.5'larda fiyat yine. O da bir anda toparlayacaklardan kendinidir. Alışları da görüyoruz burada. Yani bazı coinler kendini bir an önce toparlama yoluna gidiyor anlamını taşır bunlar. Peki gelelim yine listemize, birkaç tane de coin bakalım arkadaşlar. Evet, dedi ki Mina dedik ve şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Fantom'a. Bakalım Fantom. Evet. Fantom'da da %4,5'luk bir ne var? Geri çekilme var. Fiyat 2.79'larda. 3 dolar 17 sentlik bir direnci var. Buralar kırılacaktır kardeşlerim. Buraları biz mum yakıp arayacağız, daha bulamayacağız ileriki zamanlarda. Forma bakıyorum. Form, evet, formda da bir düşüş var. 0.057 dolar bandında ama günlükte bir alışların da olduğunu söylememiz mümkündür. Chiliz'e geçersek arkadaşlar, Chiliz'de de küçük bir 0.22'lik yeşillik var. 0.27 dolar bandında. Evet, Chiliz'de de geri çekilmenin yavaş yavaş toparlandığını görüyoruz. Aşağıda da alışlar var. Evet. CTSI'ye bakıyoruz arkadaşlar. CTSI'de de 0.68'lik bir kırmızılık var. Yani fiyat olarak da 0.63 dolar bandında. Aşağıda desteği 0.58, direnci de 0.85. Bu bant aralığında gidiş gelişleri olacaktır.
Peki piyasa 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir de Ripple'a bakalım. Bakınız Ripple'da iyi dayananlardan biri oldu. 0.76'lar 84-85'lerden 76-75'lere kadar, hatta şuraya bakarsak 70'lere kadar iğne attı ama bir anda toparladı, yine 76'ya geldi. Yani altcoin'ler kendini çabuk toparlayacaktır diyorum. Küçük çaplı yeşillikler başlamış görünüyor bakınız. GRT'de küçük yeşillik var. Raven'de %1'in üzerinde yeşillenme var. Atom'da var. Yani hepsini incelemiyorum arkadaşlar. Hepsini şu anda inceleyecek vaktim yok. Az sonra dışarı çıkmam gerekiyor. Onun için burada videomu noktalandırmak istiyorum. Piyasa gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş, yeter ki BİTCOİN duraklasın. BİTCOİN frene bassın. Aşağı fazla inmesin yeter ki. O zaman ne olacaktır? Bu altcoin'ler bir anda kendini yeşilliklerin içinde bulacaktır. İyi, hep kötü haberlerle gelmeyelim karşınıza dedik. Bugün de güzel bir haber verelim bu videoda istedik. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ve bir sonraki videomda görüşünceye dek herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.